Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar tekrardan yeni bir hesap incelemesi. Mümtaz abimizin hesabı kırk bir milyonluk bir hesap Almanya medeniyetinde ve yüz yedi milyon bir leş puan. Arkadaşlar şu an bu hesap iki kere K K ikiye e, geri dönmüş. Ama maalesef bir şanssızlık var burada. E, şanssızlık da tamamen üç bin yüz seksen bir, yani Ekrem abinin K K'sında denk geldi. E, ve gerçekten kill kasması kendisi dediği gibi çok çok zor oldu. Yani herkesin pili bitmiş, biz de bir T dört olarak hiçbir şey yapamıyoruz maalesef dedi. O yüzden böyle kill puan düşük kaldı. Hesap e, kırk bir milyon, yüz yedi milyon, yüz sekiz milyon bir leş puanı var. Sağlam iki milyon bir ölüsü var. dört milyar iki yüz milyon bir kaynak toplaması var. iki yüz elli üç milyon bir kaynak desteği var. yüz yedi milyon leş puanda yedi yüz bin T dört, T beş ve sekiz milyon, e, yedi yüz bin de T dört öldürmüş bir hesap arkadaşlarım. Haydi bakalım bu hesapta neler var. İlk başında bir profili bir bakarsak, e, Mümtaz abimiz, e, kendisi yakışıklımız burada ve beğeni ben atarım da. E, kusura bakmayın bu masaüstü çünkü bu, e, hesap me-, şirket mailine bağlı ve e, bir şekilde ulaşamadık. Yani çok tehlikeli. Ben de böyle bir şeylere hiç, e, girmek istemiyorum, açık ve net söyleyeyim yani. Arkadaşlar V I P on üç. V I P on üç iki yüz doksan dokuz günde. V I P on üç iki yüz doksan dokuz günde bir tık daha sanki düşük kalmış gibi geliyor. Yani sanki değil, bir tık daha düşük kalmış. Yani bir elli gün, elli altmış gün bir eskide ya geride kalmış. Ama çok çok az kalmış V I P on dörtte. Onu da beraber bir e, bakarız arkadaşlarım. Burada V I P dükkanımız var. V I P dükkanının üstüne bir tıklayalım. Burada otuz K bir, e, cevherle, e, olacak. Yani sonraki cevher harcamada bu hesap V I P on dört olacak ve Mümtaz abi buradan söyleyeyim ben sana. En hızlı şekilde nasıl olacaksa, yani yapabiliyorsan tabii ki V I P on dört senin için çok önemli. V I P on dört senin için önemli olduğu şey, e, tabii ki burada şimdi hemen çat diye vurabilir. V I P on dört olabilir. Her gün bir altın kafa çok önemli. Cevher harcama etkinliği çok yakında gelecek. O yüzden bu kadar günde bekleyebilirsin yani. E, otuz K'yı bir gün yirmi beş bir günde ya hepsini bir günde basarsın artık. E, ya iki günde basarsın otuz beş K'yı, otuz K'yı ve V I P on dört olacaksın. Sağlam bir kaynak çantada bekliyor. Farm hesapları var demek ki. Çünkü bu kadar kaynak bir çantada, e, böyle bir hesapta biraz, e, tuhaf geldi. Farm hesapları burada duruyor. Hızlandırmaya bakarsak hızlandırma güzel bir eğitim hızlandırması var. Yani kırk bir milyonluk bir hesap olarak ve güzel, yani fena değil. E, çok iyi değil, çok fena da değil bir, e, e, hızlandırma burada duruyor açıkçası. E, ama biraz daha birikim yapması bence daha mantıklı. Yani şu an T beşe yakın, T beşe yakınken bazı şeyleri, e, toplaman lazım. Bazı şeyleri değerlendirmen lazım. Güçlendirmelere gelirsek on tane yüzde elli kapasitesi. Tabii ki bunu ben her zaman diyorum. Yani T dört hesap bunu kullanabilir ama T beş ile kullanırsan bunlar pahalı, biraz nadir şeyler. yüzde elli kapasiteler. E, T beş ile kullanırsan daha fazla, daha güzel bir verim alırsın. yüzde yirmi beşlik kapasiteler T dörtler için uygundur bence. Rezervleri hiçbir şekilde kullanma bence artık, yani e, bunları biraz daha Osiris takıma gir, yani e, tabut için e, kazanacak bir birlik bul. Bir, illa birinci birlik e, diye oynayacağım bir dünya yok ya, bir şey yok. beş kişi ol ama temiz ol. O yüzden birlik Osiris tabutları için bir çare bulman her zaman şarttır abi. E, ekipmana gelirsek, ekipmana gelirsek e, burada iki tane efsanevi ekipman var süvari için. E, birisi kritik Cehennem Çölü. Güzel bir ekipman yapmış yani sonuç olarak. Bir tane de mor set var burada. Yani bir tane efsanevi mor süvari için, bir tane mor set piyade için. E, ve burada da bir ton daha bir e, ekipman var. E, Mumtaz abi söyleyeyim dedim, abi niye böyle bir şey yaptın? Dedi ki ben günüm fazlasıyla barbar kesmekten gidiyor. Tabii ki bunlar yirmi beş milyon otuz milyonluk hesaplar böyle yapacak. Biz de yaptık. Niye? Çünkü askerlerimiz gücü yok. E, T beş değiliz. Kıtalarımız tam değil. O yüzden yani bunu yapması için e, dedi böyle bir ekipman dizdim. Artık bence hesap T beşe yakın. Yani T beş olduktan sonra artık bunları hemen e, direkt hepsini bozabilirsin. Yani bu kadara hiç gerek yok. Bu bir ton materyal olacak ve e, birinci ekipmanın yani birinci ve ikinci setini daha güçlendirebilirsin. En azından bir set full efsanevi yapmak zorunda kalacaksın. Çünkü fetih sezona gireceksin ve orada Santezular bilmiyorum e, Baybarslar e, herhangi bir iş yapamaz ve senin canını sıkıyor arkadaş. O yüzden e, ben söylüyorum yani bunları hepsini bozması artık şart oldu K V K üç için ve daha sağlam bir ekipmana tek kıta ama sağlam bir kıta çıkarsan çok daha mantıklı. Barbar kesmekten pek bir zarar göremezsin artık bundan sonrası. Teçhizata girersek teçhizatı ben sonra bakarım. Şimdi bunları açmıyorum. Niye? Çünkü önceki videomuzda güncelleme gelecek ve bu teçhizatlar iki diziliş daha gelecek ve çok önemli bir şey. O yüzden bunları açmayın arkadaşlar, söyleyeyim size. Buraya T P ya ışınlama olarak güzel ışınlamaları elli iki tane burada duruyor. Pasaport bir tane var. A P kalmamış. Ve burada önemli olan arkadaşlar, buradaki önemli olan burada bu sekiz yüz seksen iki tane altın kafa. Bir hesap sonuçta gördüm. Güzel ve sağlam bir şekilde altın kafaları biriktirmiş ve dedi ki ben ne yapmam lazım Karo komutan olarak. Bu hesabın komutanları falan bakacağız. İlk başında bir pasaport vardı. Bir bakalım ne yapmış. Birlik kredisi dedi ki ben hiçbir zaman harcamıyorum. sekiz milyon birlik kredisi var. Bunları da zaten satarsa rahat rahat bir şekilde e, bir on beş tane pasaportu rahat bir şekilde on altı tane pasaportu bulur. O yüzden bunları satmanızı öneririm her zaman.
Harcamayın. Yeşil ekipmanmış, mavi ekipmanmış, mor ekipmanmış çok fazla bir şey yaramıyor açıkçası. Ee, yeşil ve maviler özellikle beyazlar, bunlar hiçbir şey yaramıyor. O yüzden bunları satın, direkt birlik kredisi olarak düşünün. Hesap şu ana kadar gerçekten tek bir eksiği var. O tek eksiği de V I P'si biraz geride kalmış. O da zaten artık cevheri burada hazır. Cevherle beraber rahat bir şekilde şu an V I P on dört olabilir. Ama cevher harcamaya beklesin daha mantıklı. Teknolojiye bakarsak teknoloji burada abicim tamamen sağlam getirmiş. Matematik falan her şeyi düzenli bir şekilde. Burada da süvariyi dokuz dokuz, piyadeyi sekiz sekiz, okçuyu yedi yedi yapmış. Buradakiler hepsi dokuz dokuz. Çok sağlam bir şekilde yapılmış. Hisar e, kaç seviyede çok merak ediyorum gerçekten. Hisar burada yirmi seviyede. <clears throat> Bence en sağlam, en mantıklı oyuncu olanlardan bir tanesi bu hesaptır. Niye? Hisar'a hiç basmamış. İlk V I P on dört olacağım. Sonra artık cevher harcama tıkır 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 elli k elli k burayı bitireceğim. Rahat bir şekilde de bitirecek bu hesap. Ee, bunun içinde herhangi bir sıkıntı yok. V I P on dört sonra cevher harcamalardan artık e, diğer komutana basabilir. Ya diğer komutan diyorum. Hisar'a basabilirsin. Tedarik deposu falan herhangi bir şekilde hiçbir cevher falan alamıyor. Sağlam bir hesap, sabırlı bir oyuncu gerçekten, e, bunun için de tebrik ediyorum. Dedi ki ben K V K üçe gireceğim. Hangi komutanı basacağım? Abi burada bir Selahaddin var. beş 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 bir. Bir Athelflaed var. <clears throat> Güzel. Ee, Selahaddin Athelflaed şu an rahat rahat bir şekilde kullanabilirsin abi. Efsanevi komutanlara bakarsak burada bir elli seviye bir Richard var. Dedi ki benim bir e, alan hasar vuran bir komutana gerek var. K V K üçte çok güzel bir haber vereyim sana abi. Bu komutana herhangi bir şekilde basma. K V K üçte direkt Zhuge Liang gelecek. Zhuge Liang birinci skill'i bir olursa bile e, e, şey e, çok güzel bir şekilde alan hasar vuruyor. Tam Y S G gibi bir alan hasar vuruyor. Burada zaten becerilere bakarsan burada alan etkili, hedef türlü, onun da alan etkili ve üç yüz altmış derecede rahat bir şekilde vurur. Ama ben bu hesabın yerinde olsam dedi ki ben e, süvari oynuyorum. Ne yapayım? İlk başında bu ekipmanlarımı yeşil, mavi, morları gereksiz komutanlarda hepsini bozarım. E, Selahaddin Athelflaed'i ben K V K üçte tek kıta kullanırım. He, K V K üçe girdik, iki komutan fulllemek zorundasın. Abi dedi ki ben K V K üçe girersem e, <clears throat> ilk başında Nevski mi fullleyeyim? E, yoksa ne yapayım? Nevski fullleyeceğim ama arkasına ne koyacağım? Nevski'nin arkasına, yani Nevski'nin önüne Gubing şu an gerçekten çok sağlam. Ama eğer ki daha sağlam bir şekilde bu kadar sabrettim, bu kadar bir şey yaptığında E, daha sağlam bir iş yapmak istiyorsan kesinlikle bence e, yeni gelen süvari komutanlar bir buçuk ayda gelecek e, ve onları beklemen en iyisi. Yani birinci e, geçitte sen Selahaddin'e Tifli'de her türlü işini yaparsın. İkinci geçitte artık büyük ihtimal o zamana kadar da gelecek. Çünkü bir ay, iki ay, iki buçuk ay sürer şu an e, daha fazlasıyla var K V K üçe girmek için. E, daha K V K iki git-, bitmemiş. E, o yüzden biraz bir tık daha beklemek daha mantıklı. Acele etme komutanla. Herhangi bir komutanı kafa basma. Hadi Nevski ise, ha Gubing ise, ha neyse. Çünkü Nevski de artık tamam şarttır. Hala metada metada düşmedi. Guanyo gibi. Ama belki gelen komutan e, alan hasarı var. Çok büyük, çok sağlam alan hasarı olacak ve e, çok daha kaliteli bir komutan olma ihtimali yüksek. Süvariler de hep e, iyi komutanlar gelecek. Kötü bir komutan göremedik pek. E, o yüzden bir tık daha beklemeni e, öneririm yani. O zamana kadar zaten V I P on dört olmuşsun. Tamamen bin, e, bin iki yüz, bin üç yüz kafan rahat rahat bir şekilde olacak. Etkinlikleri bitirirken, her şeyi bitirirken. Rahat bir şekilde iki komutanı beraber fullersin. Artık e, tek kıta, ben her zaman söylüyorum. Yani üç kıtanın yerinde tek kıta savaşırsan ya dört beş kıtanın yerinde iki kıta sağlam bir ekipmanla savaşırsan çok daha mantıklı olacak. K V K üç, K V K üçten sonra açıkçası Fetih sezonunda zaten teknoloji yapmadığın bir e, komutanda ya bir hesapla pek fazla bir K P kasamazsın. O yüzden e, en sağlam ekipmanlarımı, en sağlam komutanlarımı e, dizerim. Ona göre ben bir savaş yapacağım. Şimdi benim bu hesabım, e, bu hesapta önerim hangi komutanı yapayım? Alan hasar önemli mi? Alan hasar tabii ki önemli ama bir süre sonra komutanlar artık e, yani bu güncellemelerden sonra artık komutanlar daha yavaş yavaş yeni gelen komutanlar neredeyse hepsinin alan hasarı var. Ya bazı komutanlarda alan hasarı yok ama alan hasarı vuran bir komutandan daha fazla K P kasıyor. Örnek olarak Nevski. Nevski çok sağlam bir şekilde K P kasıyor. Ee, o yüzden yani böyle bir şey e, düşünmek pek e, güzel değil. Ya mesela mantıklı değil. Barbar kesiyorum sürekli. E, bir komutan fulleyim yok. Zaten barbar kesersen de e, artık e, Gub, e, Zhuge Liang gelecek. Zhuge Liang'da zaten alan hasarı var. O yüzden rahat bir şekilde, sağlam bir şekilde bunu yapacaksın. Ekipmanın gayet sağlam. Bu ekipman gayet sağlam ama daha güzel bir yerlere götürebilirsin bunu. Mesela burada Aziz'in kalbi kullanabilirsin açıkçası. Aziz'in kalbi şu anlık e, rahat bir şekilde seni götürür. Sonra ayakkabıyı değiştireceksin efsanevi olarak. Kafalık değiştireceksin. Pantolon ve silah olacak şekilde bunları düzelteceksin. Diğer ekipmanları ben olursam yani e, ne kadar da materyalim olursa olsun e, diğer ekipmanlarını ben hepsini bozarım. E, rahat bir şekilde yani bunu yapacağım. Herhangi bir mesela Athelflaed'de ya bilmiyorum barbar komutanlarımda Mulan'da ya herhangi bir şeyden herhangi bir ekipman gerek yok artık.
E, çünkü hesap T beşe yakın. T beş rahat bir şekilde çok yakın bir zamanda açacak. E, o yüzden ben sen yerinde olsam abi böyle bir şey yapmaya karar veriyorum. Tabii ki burada e, buradaki izleyen arkadaşlar da e, görüşleri ya fikirleri söyleyebilirler. E, zaten hesabın sahibi kendisi de bu e, mesajları, bu yorumları hepsini okur. E, bir hemfikir olmak her zaman e, on fikir e, bir fikirden çok çok daha iyi olacak şeklinde bir düşüncedeyim ben. E, hepiniz beraber e, yorumlara yazın. Bakalım bu hesap neler yapması lazım. Beklesin mi yeni komutanlara ya direkt Nevski'yi fulllesin. E, bir komutanla daha mesela Gubing'le. E, bir bakalım siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar bu hesap inceleme de buradan bitti. İzlediğiniz için e, çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.